Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü ünitemizin çıkar grupları tipolojisinde kalmıştık. Çıkar grupları maddi ve manevi menfaatler etrafında oluşan örgütlenmelerdir. Bu grupların sahip olduğu ortak menfaatler grubun mekansal boyutunu, üye sayısını, iktisadi anlamdaki gücünü, siyasi iktidar ile olan ilişkisini, biçimini ve kullandığı araçları farklılaştırmakta ve belli bir tipolojiyi zorunlu kılmaktadır. Çıkar grupları şu şekilde sınıflandırılabilir. Ortak menfaatleri ve ortak tutumlara dayalı çıkar grupları. Ortak menfaatler etrafında toplanan gruplar, işveren birlikleri, işçi kuruluşları ve benzeri gruplar iken, ortak tutumlar, fikirler, ideolojiler etrafında toplanan çıkar grupları ise fikir dernekleri, vakıflar ve benzeri kuruluşlar oluşturmaktadır. Ölçek açısından çıkar grupları ise bu sınıflandırma içinde yer alan çıkar grupları kitle çıkar grupları ve kadro çıkar grupları olarak ikiye ayırmak mümkündür. Çıkar grupları iktidar üzerindeki etkilerini, güçlerini kaynaklardan almaktadırlar. Kitle çıkar grupları üye sayısı itibariyle çok büyük ve aynı zamanda mekan açısından son derece yaygın bir konuma sahiptirler. Kadro çıkar gruplarının üye sayısı çok az ve grup içi disiplin esnek olabilmektedir. Ancak üyelerinin sahip olduğu ekonomik güç, toplumsal saygınlık gibi etkenler kadro baskı gruplarının etkinliğini artırmaktadır. Amaç yönünden çıkar grupları, mesleki çıkar grupları, işçi sendikaları, çevre ve doğanın korunması amaçlayan çıkar grupları, entelektüel e, çıkar grupları ve sınıfsal çıkarı korumaya amaçlayan çıkar grupları şeklinde sınıflandırılır. Mesleki çıkar grupları aynı veya benzeri meslekteki organizasyonların mesleklerinin itibarı ve mesleki çıkarlarını korumak için oluşturulan örgütlenmelerdir. Şimdi teşkilatlanmaların açısından çıkar grupları, çıkar grupları disiplinli, iyi örgütlenmiş, teşkilatlı bir yapıda e, kurulabileceği gibi teşkilatlanmadan yoksun, dil, akrabalık, hemşerilik gibi esaslara dayanarak kurulabilmektedir. Üyelerinin çıkarlarını geliştirmek ve bu yolda faaliyet göstermek üzere bir teşkilatın var olduğu gruplara teşkilat, teşkilatlanmış çıkar grupları e, çıkarlarını gerçekleştirmek üzere bir teşkilata sahip olmamaları nedeniyle siyasette ilişkileri düzensiz olan akrabalık, hemşerilik benzeri temellere dayanan gruplara ise teşkilatlanmamış çıkar grupları deriz. Kurumsal çıkar grupları yüksek düzeyde bir disiplin ve teşkilat yapısına sahip kurumların oluşturdukları örgütlenmelerdir. Bu gruplar ortak bir çıkar etrafında toplanan bireyler tarafından değil, kamu otoritesi tarafından kamu menfaatlerini korumak ve iyileştirmek amacıyla kurulmuş örgütlenmelerdir. Şimdi çıkar gruplarının özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Çıkar grupları belli çıkarlar etrafında toplanmış gruplardır. Çıkar grupları belli uzmanlığa dayalı gruplardır. Formel ve teşkilatlanmış çıkar gruplarında şekilcilik hakimdir. Çıkar grupları baskı gruplarıdır. Benzer menfaatler etrafında toplananlar arasında rekabet ve liderlik mücadelesi vardır. Çıkar gruplarının amaç ve fonksiyonları. Çıkar gruplarının temelde amacı üyelerinin ortak menfaatlerini siyasal karar organlarına iletmek ve ortaya çıkacak kararların üyelerin menfaatlerinin doğrultusunda oluşmasını sağlamaktır. Çıkar gruplarının fonksiyonlarını üç ana başlık altında toplamaktadır. Karar organlarına sorunlarına ilişkin olarak ayrıntılı bilgi vermek, karar organları tarafından alınan kararlara kendi üyelerinin rızasını sağlamak, kendi toplumsal tabanlardaki genel eğilimleri doğrultusundaki akıllı çözüm önerileri oluşturmak. Şimdi çıkar grupları için ortaya konan tüm bu fonksiyonlar genelde karar alma sürecini kolaylaştıran ve sürecin sonundaki kararın toplumdaki kabul edilebilirliğini artıran, demokrasinin katılım boyutuna işlev, işlevsellik kazandıran işlevler olarak karşımıza çıkmaktadır. Çıkar gruplarının siyasal süreci etkileme yöntemleri. Çıkar gruplarının en önemli amacı kendi ortak çıkarlarını korumak ve genişletmek için siyasi süreci etkilemektir. Çıkar gruplarının siyasal süreci etkileme yöntemleri şu şekilde özetlenebilir. Lobicilik, bak burada da var. <laughs> Kanun simsarlığı. Ben şimdi adalet okuyorum arkadaşlar. Halkla ilişkileri dersinde bu lobicilik normal, kabullenebilir bir faaliyet olarak anlatılıyor. Neyse, bakalım burada nasıl işlemişler. Çıkar gruplarının karar merkezleri içinde kendi çıkarlarına hizmet edecek kişilerin atanmasını sağlayarak bu kişiler vasıtasıyla siyasal kararları kendi ortak çıkarları doğrultusunda alınmasını sağlama çabaları denir. İkna, yasa tasarısının hazırlandığı sırada çıkar gruplarının devreye girerek yasada kendi ortak çıkarları lehine en geniş olanakların sağlanması yönelindeki faaliyetleridir. Kamuoyunu etkileme, demokratik rejimlerde kamuoyu üzerinde grubun menfaatlerini haklılığı konusunda olumlu etki oluşturmak, çıkar grubunun menfaatlerinin gerçekleştirilmesine katkısıdır.
Tehdit, grubun ortak menfaatlerini olumsuz etkileyecek kanunların lobicilik yaparak ve ikna yöntemi kullanarak menfaatleri doğrultusunda değiştirmeye çalışırlar. Gruplar kanun tasarı aşamasında kanunlaşması aşamasına kadar olan bu süreçte başarılı olmamaları durumunda tehdit yöntemini kullanırlar. Kolektif rüşvet, <laughs> çıkar grupları karar alma mekanizması üzerindeki etkinliğini arttırmak için siyasi partilere ölçülü biçimde parasal yardımda bulunmak, bulunmakta ve belirli parlamenterlere özel ilişkiler kurmaktadırlar. Bu ilişkiler bilgi verme amacı taşıyan broşürler basmak, çeşitli geziler ve ziyafetler düzenlemek, politikacıların çocuklarının eğitim masraflarını karşılamak ve benzeri şekillerde olabilmektedir. Bu teknikler yasal baskı yoluyla ikna ve rüşvet arasındaki yelpazede kalmakta ve kolektif rüşvet olarak isimlendirilmektedir. Yiyenin, vesile olanın Allah belasını. <laughs> Neyse. Rüşvet çıkar grupları hükümet üyelerine, bürokratlara ve diğer kamu görevlilerine rüşvet vererek grubun ortak menfaatlerini korumaya, kollamaya ve geliştirmeye çalışabilirler. Tabii biz bunları tasvip etmiyoruz arkadaşlar. Yapanların, yaptıranların Allah belasını versin diyelim. Sabotaj çıkar gruplarının hükümetin faaliyetlerini baltalama ve engelleme yoluyla grubun menfaatlerini koruma yolunu seçebilirler. Burada bir absürt bir şey ama yine de bilelim arkadaşlar. Başka parti, partiyi destekleme, çıkar grupları özellikle seçim dönemlerinde ve sonrasında siyasal partilere parasal ve mali yardımlar yapabilmektedirler. Ancak siyasi iktidarla ortak menfaatler konusunda çatışan gruplar diğer partileri destekleyerek siyasi iktidarı grubun menfaatleri doğrultusunda kararlar almaya ilişkin baskı altına alabilmektedir. Günümüzdeki o yuvarlak masa muhabbetini buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Beş birleşmeyen aynı yerde birleşiyor. Doğrudan hareket ve lockout, çıkar grupları hedeflerine ulaşmak için bazı durumlarda üyelerinin ve taraftarlarını harekete geçirerek grevler, yürüyüşleri düzenlemek suretiyle siyasal iktidarı baskı altına almaya çalışırlar. Çıkar gruplarının etkileme gücünü belirleyen diğer etmenler, üye sayısı, sahip oldukları mali kaynaklar, organizasyon niteliği, sosyal statüler, siyasi ve sistemsel özellik, liderlik şeklindedir. Şimdi üye sayısı ne kadar çok olursa zaten arkadaşlar o kadar etkili olurlar. Paraları ne kadar çok olursa o kadar etkili olurlar. Organizasyonları ne kadar sağlam olursa, bu özellikle sosyal medyada iyi yapıyorlar. Sosyal statüleri evet e, burada önemli arkadaşlar. Neyse değinmeyeyim sonra şey oluyor. Siyasi ve sistemsel özellik e, liderlik şeklindedir. Çıkar grupları teorileri, çıkar grupları konusunda literatürde yaygın olarak bilinen iki teori bulunmaktadır. Geleneksel siyaset biliminden kaynağını alan klasik çıkar grubu teorisi ve e, Kaynağın önemli ölçüde Chicago İktisat Okulu'ndan ve kamu tercihi teorisinden alan çıkar grubu teorisidir. Şimdi klasik çıkar grupları teorisyenlerin başında David B. Ne? Truman gelir. Truman e, çıkar grubu toplum içindeki diğer gruplar üzerinde etkili olan ve belirli tutumları paylaşan gruptur şeklinde tanımlamış. Klasik çıkar grubu teorisi çıkar gruplarının çoğulcu demokrasinin vazgeçilmez unsurları olduğunu ve toplumsal çıkara hizmet ettiklerini savunan teoridir. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Çıkar gruplarının çoğulcu demokrasinin vazgeçilmez unsurları olduğunu ve toplumsal çıkara hizmet ettiklerini savunan teoridir. Geleneksel siyaset biliminde yaygın olarak kabul edilen çıkar grupları teorisini büyük ölçüde değiştiren kişi Mancur Olson olmuştur. Olson'a göre çıkar gruplarının yoğunluğu sayısı ne kadar fazla ise ekonomik büyüme hızı o kadar yavaştır. Olson'a göre çıkar grupları kendi menfaatlerine hizmet edecek davranış ve eylemlerde bulunurlar ve bu sonuçta toplum refahını maksimize edilmesini yavaşlatır. Yani bu adamın adı Mancur ya arkadaşlar. Şuradan Mansur, sonunda da yavaşlatmayı bağlarsak al sana Mansur Yavaş. <laughs> Neyse, Chicago İktisat Okulu'na geldiğimiz zaman e, geliştirilen teoriye baktığımız zaman arkadaşlar, devletin uygulamaya koyduğu regülasyon politikaları çoğunlukla özel çıkar gruplarının menfaatlerine hizmet etmektedir. Toplumsal refaha katkıda bulunmak amacıyla uygulamaya konulan regülasyonlar bazı imtiyazlı grupların çıkarlarına hizmet etmekten başka bir işe yaramamaktadır. Özel çıkar teorisini savunan iktisatçılara göre iyi organize olan gruplar dağınık halde bulunan ya da yeterli düzeyde organize olamamış gruplara göre regülasyonlardan çok daha yüksek oranlarda istifade edecekler ve toplum yararına hizmet gayesiyle uygulamaya konan regülasyonlardan beklenen hiçbir yarar gerçekleşmemiş olacaktır. Başta Mansur Mansur Olson olmak <laughs> üzere kamu tercihi teorisyenlerinin temel tezi şudur. Siyasal karar alma sürecinde çıkar gruplarına dahil tüm siyasal aktörlerin, seçmenler, politikacılar, bürokratlar vesaire temel amacı özel menfaatlerini maksimize etmektir. Kamu tercihi teorisyenlerine e, göre toplumsal çıkar fazlasıyla reotik bir kavramdır ve piyasa mübadelesi olduğunda e, politik mübadele içerisinde de somut olan gerçeklik çıkar maksimizasyonudur. Yani bal tutan parmağını yarar diyorlar arkadaşlar kısaca. Kamu tercihi okulu mensuplarına göre toplumsal veya politik yaşamda karşılaşılan rant kullanma çabaları kamu regülasyonlarının bir sonucudur. Devlet müdahalelerinin veya düzenlemelerinin bireylerin ve özel grupların rant kullanma faaliyetlerine yönetmektedir. Devlet müdahalelerinin neticesinde özel çıkar grupları kaynaklarını regülasyonların etkileme alanı içerisine giren her türlü düzenlemeyi bertaraf etmeye veya etkileyerek kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya yönetmektedirler.
Kamu tercihi teorisi ağırlıklı olarak regülasyonların neden olduğu rant kollama faaliyetleri ve regülasyonların maliyetleri üzerinde durmaktadır. Rant kollama devlet müdahalelerinin neticesinde özel çıkar gruplarının kaynaklarını regülasyonları etkileme alanı içerisine giren her türlü düzenlemeyi bertaraf etmeye veya e, etkileyerek kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya yöneltme ve böylece devlet tarafından oluşturan suni rantı elde etme çabalarına verilen addır. Şimdi burada şöyle bir şey de diyebiliriz arkadaşlar. Ben şu kaydı durdurayım, ondan sonra konuşayım. Kaydı durdur.